Artış var. İşte bu artış nedeniyle de projeleri yarım bırakan müteahhitler pek çok ev sahibini de mağdur ediyor haliyle. İstanbul Çekmeköy'de bir müteahhit ise inşaata hiç başlamadı bile. Başka hangi mağduriyetlere sebep oldu? Bütün detaylar haberimizde.
Müteahhitle kat karşılığı anlaştık. Bu %50 %50. Bizim evlerimizi yıktılar. Bizim toprağımızı sattı. Temlik tapusu olarak başkalarına sattılar.
Benim evim bir ağacın dibindeydi yavrum. Üç katlıydı yavrum. Üç daire verecekti yavrum.
Müteahhitin vaatlerine inandılar. Attıkları imzaya bin pişman oldular.
7 yıl önce 1200 metrekarelik bu arsanın üzerinde 2-3 kattan oluşan evler vardı. 7 aile bir müteahhitle anlaştılar ve kendilerine de müteahhit 3 daire vereceğini söyledi. Ancak bırakın yeni binaları yapmayı, bu arsayı müteahhit 3. kişilere hisse şeklinde sattı.
Temlik tapusu olarak başkalarına sattılar.
Ne demek?
Herkesin çok dikkat etmesi gereken bir husus olup burada temlikle kastedilen şey müteahhit sözleşme oranındaki yüzdelik dilimini kat ittifakı kurarken kendisine alması gerekirken bu kat ittifakı kurmadan toprak sahiplerinin arsasının %50'sini kendi adına geçiriyor. İnşaata hiç başlamıyor fiili anlamda. Buradaki bütün hissenin %95'ini üçüncü kişilere satış yapıyor.
Müteahhit 7 komşunun yaşadığı arsada en küçük hisseyi de kendisine ayırdı. Vaat ettiği 54 konut için bir çivi bile çakmadı.
Biz temlik hakkını hiç yazmamıştık. Bina yapmadan topraktan kendine hisse geçirip payı satmak. Notere gittiği zaman noter de değiştirmiş.
Yani arsa satmak için sizin evlerinizi yıktı.
Öyle gözüküyor ve öyle de. Ondan sonra da burada 50 metre birine, 40 metre birine böyle parsel parsel satıyor.
Hem evlerinden olan hem de müteahhide gelen hacizlerle uğraşan aileler 7 yıldır kirada oturuyor. Üstelik arsalarına hisse satın alan 13 kişi daha ortak oldu.
Bizim buradaki en büyük hatamız aslında arsa sahipleri olarak bir avukatla, evet, avukatla görüşmemiş olmaktı.
Avukata sormadınız mı